Az kaldı, bitiyor. Neredeyse bitiyor. Şimdi yazayım ben. Bitti. Şimdi bunu anneme göstereyim. Anne ne yapıyorsun? Kakaoya hediye hazırlıyorum canım. Hani taç almıştık ya kakaoya taksın diye. Öyle mi? Evet. Sen bana ne söyleyecektin? Ben aslında şunu okur musun bir? Çöpü çıkar 5 TL. Çöpü çıkar 5 TL. Odanı topla 20 TL. Bir hafta boyunca tablete bakma 30 TL. Kızım bu ne? Hani böyle bu işleri yapınca sen bana o kadar para vereceksin. Ah öyle mi? Bir dakika bekler misin? Sen de bunu okur musun canım? Pekala. Şunu şuraya koyayım. 9 ay karnında taşı bedava. Yemek yap bedava. Yemek yap bedava. Temizlik yap bedava. Seni koru bedava. Anne. Annem mi yazdı?